Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Çarşamba günü de çok güzel bir bültenin olduğunu görüyoruz. Yine Almanya Bundesliga 1 ve Almanya Bundesliga 2 karşılaşmalarıyla seçmiş olduğum, öne çıkarmış olduğum bazı karşılaşmalarla sizlerle birlikteyim. Bu karşılaşmaları yine analiz edeceğiz. Sizler de eğer kafanıza yatıyorsa kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra doğrudan karşılaşmalara geçeceğim. Bölümlerimize göndermiş olduğunuz like sayılarından dolayı çok teşekkür ediyorum ve bu bölüme de eğer güzel de geçerse daha sonradan dönerek like bırakmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu bölüme de sizlerden şöyle ortalama 1500 civarında bir like isteyelim. Bir önceki bölümümüze 2000 civarı istemiştik. Çünkü gerçekten yararlanan arkadaşlarımızın fazla olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bazen bazı aksaklıklar da olabiliyor. İşte geçtiğimiz bölümde konuşmuştuk Freiburg aksaklığından vesaire. Pazar günü bazı maçlarda problemler çıkabiliyor diye. Tabii ki de olacak bunlar. Hepsi %100 gelecek diye bir şey yok. Birçok maçı yorumluyoruz ve riskli maçlar da sizlere sunmaya çalışıyoruz. Hiç korkumuz olmadan doğrudan yorumlarımızı yapıyoruz ve oranlarımıza göre değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Çünkü neden rahat bir şekilde bunları böyle yorumlayabiliyoruz? Sizlerden de genellikle bu tarzda yorumlar geliyor. Rahat olduğunuzdan dolayı rahatça da yorum yapabiliyorsunuz diye. Çünkü kumar oynamıyoruz. Çok yüksek bir şekilde oynamıyoruz ve her bölümümüzde bunları sizlere naçizane fikirlerimle söylemeye çalışıyorum. Dikkatli olalım, işi zevke dökerek yapmaya çalışalım. Sizler de bizler gibi futbol severseniz kanalımızı takip edebilirsiniz. Kumarbazların bize göndermiş olduğu mesajlar var. Onları bakın engelliyoruz. Direkt söyleyeyim. Kayra kardeşim direkt bakıyor. Zaten engelliyor, gönderiyor. Bunları da hatırlatalım. Diğer arkadaşlarımıza göndermiş olduğu mesajlardan dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Harika mesajlarınız var yine. Hepinizin ellerine sağlık. Şimdi seçmiş olduğum şöyle baktığım zaman 3, 4, 5, 6 tane karşılaşma var. Bunların 2 tanesi bir kere riskli. Yani tek başına değerlendirmemiz gerekiyorsa eğer riskli gruba koyacağız bunları. Hangi karşılaşmalar olduğunu söyleyeceğim ben ama tabii bana göre bunlar riskli. Sizlere göre riskli de olmayabilir ya da karşılaşmanın daha alternatif bir tercihi vardır. Onu değerlendirebilirsiniz. Yine kafamdan bir üçlü geçiyor mesela, onları sizlere aktarabilirim. Bunlarla ilgili şimdi bir konuşalım isterseniz. Mücadelelere geçelim. İlk maçımız saat 19.30'da oynanacak Leipzig Hertha Berlin mücadelesi. Bu karşılaşma için tabii şunları söyleyebiliriz. Leipzig geçtiğimiz mücadelede Mainz karşısında o kadar rahat bir futbol oynadı ki, yani maçı izleyenler vardır. Yine yazdığınız bizlere. Sizlerle birlikte ben de karşılaşmayı zaten izliyordum. DLive'da hep beraber arkadaşlarımızla birlikte mücadeleyi izliyorduk. Gerçekten bir halı saha mücadelesinde oynuyormuşçasına rahat bir şekilde Leipzig karşılaşmayı domine etti. Deyim yerindeyse domine etti. Gerçekten domine etti ve rakibi ilk yarıda kalesine yaklaştırmadı. Daha sonradan işte 3-0 öne geçtikten sonra Mainz'a vermiş olduğu bazı pozisyonlar vardı. İşte İbrahimovic denemeleri falan yaptı bazı Mainz'lı oyuncular. Top direğin dibinden dışarıya gitti. İşte bir kafa vuruşu var falan ama çok böyle net gol pozisyonu vermediğini söyleyelim. Yani Leipzig bu mücadelede de takım savunmasını iyi yaptı. Onu söyleyelim. Yine çok rahat 7-0, 8-0 yapabilirdi. Bunları da hatırlatalım. Peki Hertha Berlin'e karşı nasıl oynayacak? Önemli olan kesim bana göre Burası. Hertha Berlin peki bu mücadelede neler yapacak? Onlar da Berlin derbisinde Union Berlin'e karşı rahat bir futbol oynamıştı ve kalesinde çok fazla pozisyon vermedi, hatta hiç vermedi. Union Berlin'in kaleyi bulan şutu mücadelede yoktu. Vedat Ibisevic'in performansının devam ettiğini gördük ve Hertha Berlin'in sol taraftan özellikle bir önceki karşılaşmada da hatırlayın, Hoffenheim karşısında da sol taraftan çok etkili olmuşlardı. Gollerin hepsini oradan bulmuşlardı. Yine sol taraftan etkili olduğu mücadelede Union Berlin'e karşı derbide 4-0'lık bir galibiyet aldılar. Oldukça moralli geliyorlar. Buradan alabilecekleri bir puan onları bayağı bir rahatlatacak diye düşünüyorum ben. Ama tabii yine rakip çok ofansif oynadığından dolayı karşılaşmanın ritmine ayak uydurmak zorundalar diye düşünüyorum ve yine aynı şekilde sol taraftan etkili olabilirler görüşündeyim ben. Belki bir gol bulabilme ihtimalleri var bu karşılaşmada ama Leipzig'in hücum varyasyonlarını son karşılaşmada çok net bir şekilde görebildik. Yine Freiburg maçında da görmüştük ama malum Yusuf Poulsen yüzünden karşılaşmayı koparamamışlardı Freiburg karşısında. Geçtiğimiz Mainz karşılaşmasında da yine Yusuf Poulsen'in birçok yapmış olduğu hatayla farkı arttıramadılar. Yani Yusuf Poulsen biraz hazır değilmiş gibi gözüküyor atmış olduğu gole rağmen. Ben Leipzig'in tabii iç saha dış saha fark etmiyor biliyorsunuz seyircisiz oynandığından dolayı, Leipzig'in mücadeleyi kazanma zorunluluğu olduğundan dolayı onlar da biliyorsunuz ikinci sırayı kovalıyorlar ve çok önemli bir karşılaşma var bu hafta. Bayern Münih ile Borussia Dortmund aralarında bir mücadele oynayacaklar. Bu karşılaşmayı değerlendirmek adına Hertha Berlin mücadelesine yine klasik Nagelsmann'ın hücum formasyonuyla çıkacaktır diye düşünüyorum. O yüzden karşılaşmayı gollü bir şekilde kazanabilirler. Burada Hertha Berlin'in atacağı bir gole güvenerek de ben mücadelede 2,5 gol üzerinde Leipzig galibiyetinin alınması gerektiğini düşünüyorum. Aynı fikirde olanlar olabilirler. Freiburg karşısında bir sürpriz yaşayabileceğini tahmin etmiştik. Ama bu mücadelede ben sürpriz yaşayacağını düşünmüyorum. Hatta Hertha Berlin'in ilk yarıda iyi bir savunma yapacağını, gol yedikten sonra çıkacağını düşünüyorum. İlk yarıda gol yememek adına Hertha Berlin oynayacaktır ama Leipzig önemli hücum silahlarıyla birlikte karşılaşmada bana göre kilidi erken dakikalarda bile çözebilir görüşündeyim. 2-1'lik bir skor geçiyor aklımdan. O yüzden 2,5 gol üzerinde Leipzig galibiyetini değerli dostlarıma önermek istiyorum. Ben kombinlerimden bir tanesinde kullanacağım. Şöyle bakalım isterseniz 2,5 gol üzerinde Leipzig galibiyetine. 1.52 gibi bir oranı var. Gayet güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Çünkü Leipzig'in galibiyeti 1.25 şeklinde. Tabii ki de 1.25'ten değerlendirmenizi, düz olarak değerlendirmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü oran riski karşılamıyor. Aynı fikirde olanlar yine değerlendirmelerini yapabilirler. Sakat ve cezalara baktığımızda Leipzig'te bayağı bir oyuncunun geri döndüğünü söyleyebiliriz ve çok önemli sakatlıkların olduğunu göremiyoruz. Hertha Berlin tarafında önemli diyebileceğimiz Wolf'un şüpheli olduğu gözüküyor ama yine karşılaşmada oynama ihtimali var. Onun dışındaki oyuncuların da yine karşılaşmada oynayacağını ve Hertha Berlin'in de bu karşılaşmada istediği futbolu en azından gol yollarında ben bulabileceğini düşünüyorum. Tabii Leipzig'e karşı direnmek zor olduğundan dolayı 2,5 gol üzerinde Leipzig galibiyetini alacağım ve favori takımın kazanacağını, gollü bir şekilde kazanacağını değerlendiriyorum. İkinci karşılaşmamıza geçelim. 21.30'da oynanacak Augsburg-Paderborn mücadelesi.
Augsburg geçtiğimiz hafta yani pazar günü öyle bir karşılaşma oynadı ki Schalke karşısında. Yani Schalke'nin tamam evet artık ligi biraz umursamadığını söyleyebiliriz. Oynamış olduğu oyundan da bunu gördük. Hatta 3. golde o kadar büyük bir savunma hatası yaptı ki paslaşırlarken, aralarında paslaşırlarken topu kaybettiler ve topu alan Augsburglu çok güzel bir şekilde kaleciye çalım attı ve topu ağlara göndermişti. Tabii maçın açılış golü de çok önemliydi. Löwen harika bir frikik golüyle mücadelede Augsburg'u deplasmanda 1-0 öne geçirmişti. Yaklaşık 30-32 metreden bir frikik kullanmıştı. Gerçekten çok etkili bir frikikti. Klas gol sonucunda daha sonradan Schalke'nin tabii rakibinin üzerine çok fazla geldiğini söyleyebiliriz ama Augsburg yapmış olduğu savunmayla birlikte kalesinde golü görmedi. Evet pozisyon verdi ama kalesinde gol görmedi. Paderborn'a karşı mücadeleyi kazanarak ateş hattından iyiden iyiye uzaklaşmak isteyecekler bu karşılaşmada ve oldukça da moralliler. O yüzden ben bu karşılaşmada biraz riske gideceğim. Riskli karşılaşmalarından bir tanesi ama tekli değerlendireceğim, tekli kupon şeklinde değerlendireceğim karşılaşmalardan da bir tanesi. 1-0 veya 2-0'lık bir Augsburg galibiyeti bekliyorum. Paderborn'un oynamış olduğu futboldan dolayı onu sizlere daha önceden detaylı olarak anlatmıştım ki Paderborn'da zaten 2'de 2 şeklinde gidiyoruz. Hem Hoffenheim karşısında karşılıklı gol varını tahmin edebilmiştik hem de Düsseldorf karşısında çok gollü bir karşılaşma geçmeyebilir diye 2.5 gol altında ve 3.5 gol altında mücadeleyi yorumlamıştık sizlere. Yine bu karşılaşmada da umarım Paderborn'daki başarımız devam eder. Burada Paderborn'un evet bir reaksiyon gösterebileceğini düşünebilirdim aslında ama oynamış oldukları oyunla, yani bu savunma oyunuyla birlikte Augsburg karşısında çok fazla direneceklerini düşünmüyorum. O yüzden mücadelenin 4.5 gol altında Augsburg galibiyetiyle bitmesini bekliyorum. 1-0 veya 2-0'lık sonuçlarla yine tekli değerlendireceğim karşılaşma olduğunu söylemiştim. İsteyenler yine sistem kuponlarında değerlendirebilirler. Sakat ve cezalarda çok önemli diyebileceğimiz özellikle Augsburg'da bir sakatlık var ama şüpheli şeklinde gözüküyor. Ruben Vargas bu karşılaşmada oynamayabilir ama ben yine de almış olduğum son haberlere göre oynayacağını düşünüyorum. Umarım kendisi oynar. Paderborn tarafına baktığımızda Paderborn'da çok önemli eksik ve cezalı olmadığını görüyoruz ama dediğim faktörlerden dolayı benim düşünceme göre Augsburg bu mücadeleyi 4.5 gol altında kazanacaktır görüşündeyim. Aynı fikirde olan değerli dostlarımız değerlendirme yapabilirler. Hoffenheim-Köln mücadelesi bana göre çarşamba gününün en güzel karşılıklı gol var mücadelelerinden bir tanesi. Yine Bundesliga'da oynanacak ve 21.30'da başlayacak karşılaşma hakkında şunları söyleyebiliriz. İki takımın da savunmasının çok zayıf olduğunu, özellikle Hoffenheim'ın zaten savunmasının çok zayıf olduğunu geçtiğimiz hafta Paderborn mücadelesini değerlendirirken sizlere aktarmaya çalışmıştım. Gerçekten çok zayıf bir savunmaya sahip Hoffenheim. Hatta ilk 5'te diyebiliriz Bundesliga'da savunma konusunda problem yaşayan takımlardan bir tanesi Hoffenheim. Köln de aynı şekilde 2 haftadır yemiş olduğu goller kafalarda çok fazla soru işareti bırakıyor. Evet hücumu yine Hoffenheim gibi çok kuvvetli bir takım Köln ama savunmasında yaşamış oldukları problem yüzünden 2 haftada tam 4 tane gol gördüler kalelerinde. Zaten 4 tane de gol atmışlardı. Son 2 karşılaşmasının 2-2 bittiğini söyleyelim. Köln'ün biz de zaten Köln-Düsseldorf mücadelesinden 2-1 bilemedin 2-2 şeklinde bir skor bekliyorduk. 2.5 gol üzerinde değerlendirmiştik bu mücadeleyi. Dediğim gibi karşılıklı gol var beklediğim ve ana kuponuma koyacağım karşılaşmalardan bir tanesi. Savunmaları çok zayıf, hücumları kuvvetli iki takım birbiriyle oynayacak ve ben oldukça da pozitif bir futbol oynayacaklarını düşünüyorum. O yüzden sadece karşılıklı gol varı bu karşılaşmada değerlendireceğim. 1.35'lik bir oranı var. Evet, oranı düşük ama ideal kuponlarda değerlendirilebilir görüşündeyim ben. Aynı fikirde olanlar yine değerlendirmelerini yapabilirler. Sakat ve cezalara baktığımızda Kramaric hala daha oynamıyor Hoffenheim tarafında. Sakatlığı sürüyor. 7 golü bulunuyordu kendisinin. Onun dışında yine Adamyan sahada olmayacak. Tabii bu oyuncular olsaydı belki Hoffenheim tarafına da gidebilirdik. Çünkü Hoffenheim'ın önemli oyuncuları bu isimler ve zaten Hoffenheim almış olduğu galibiyetlerin birçoğunu bu oyuncularla birlikte almıştı. Bu oyuncuların sakatlığından dolayı da karşılaşmadan yine bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum ama bunu tamamen sistem kuponları için öneriyorum. Sadece bu karşılaşmada karşılıklı gol var değerlendirmesini yapacağım. Ekstra yüksek oranlı değerlendirme yapmak isteyen arkadaşlarımız için de beraberliği öneriyorum. O yüzden söyledim. Diğer mücadelemiz riskli bir karşılaşma söyleyeceğim şimdi sizlere. Ben deneme yapacağım. Bakalım siz de aynı fikirde misiniz benimle? Saat 21.30'da başlayacak. Fortuna Düsseldorf Schalke 04 mücadelesi. Fortuna Düsseldorf'u geçtiğimiz karşılaşmada Köln mücadelesinde izleme fırsatı bulduk. İyi de oynadılar aslında. Özellikle ikinci yarıda oynamış oldukları futbola biraz parantez açalım. Kenan Karaman'ın atmış olduğu bir gol vardı ve Düsseldorf'un Köln karşısında net gol pozisyonlarına girebildiğini görebilmiştik. Onun dışında Schalke'nin de Augsburg karşısında bayağı bir problem yaşadığını, özellikle konsantrasyon konusunda ve Alman basınında çıkan haberlerinde doğruluğunu görmüştük. Bunları söyleyebiliriz. Bu mücadelede acaba Düsseldorf bir sürpriz yapabilir mi diye aklımdan geçiyor benim. 2.35'lik bir oranı var. Yan tarafa tekli şekilde oynayıp koyabiliriz görüşündeyim ben. Ben de aynı fikirde olanlar olabilir ama tabii rakip Schalke. Schalke'yi karşımıza almak biraz problemli olabilir. O yüzden riskli grubuna sokuyorum bu karşılaşmayı. Çünkü Schalke'nin de son oynamış olduğu zaten iki karşılaşmada gol atamadığını görüyoruz. Çok fazla pozisyona giremediğini de söyleyelim. Augsburg karşısında evet ilk yarıda birkaç pozisyona girdiler ama genel olarak baktığımızda çok fazla gol pozisyona girmekte de problemler yaşadığını söyleyebiliriz. Harit de yine bu karşılaşmada oynamayacak. Geçen karşılaşmada söylediğim üzere bu karşılaşmada da oynamayacak şeklinde gözüküyor. O yüzden burada küme düşme potasından biraz yukarıya sıçramak isteyen ve son şansı olan Fortuna Düsseldorf'a bir deneme yapılabilirmiş gibi geliyor bana. O yüzden tekli şekilde Fortuna Düsseldorf'u 1 olarak 2.35'ten değerlendirebiliriz görüşündeyim. Oranı yükseltmek isteyen arkadaşlarımız varsa 1.5 gol üzerinde Fortuna Düsseldorf galibiyetini alabilirler. Oran 2.70'lere kadar çıkıyor. İsteyenler bunu bu şekilde tekli şekilde değerlendirebilirler. Sistem kuponlarınızda da isterseniz sistem 3-4-5, 4-5-6 hangi kuponunuzda istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Tabii benimle aynı fikirde olmanız gerekiyor bunu değerlendirmek için. Eğer farklı fikirlerde olan arkadaşlarımız varsa, Schalke artık patlama yapar diyen arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmına görüşlerini iletebilirler. Evet, diğer mücadelemize geçelim. Bundesliga 2'ye geçiyorum. Yine saat 19.30'da oynanacak Bochum Holstein Kiel mücadelesinden kısa bir şekilde bahsedelim. İki takımın da çok önemli oyuncuları bu karşılaşmada, ofansif oyuncuları yine oynamayacak. Uzun süredir oynamıyorlar ama yine oynamayacaklar. Bu hatırlatmayı yaparak başlayalım. Yani önemli diyebileceğimiz gol silahları İki takımda da eksik. Tabii sizler de panoramayı biliyorsunuz. Holstein Kiel şu anda ortalarda yer alıyor ve düşme potasından bayağı bir uzaklaşmış durumda. Rahat bir durumdaymış gibi gözüküyor. Ama geçtiğimiz Stuttgart karşılaşmasında Stuttgart'ın erken dakikalarda kırmızı kart görmesinden sonra önemli bir galibiyete imza attılar. Stuttgart'a karşı almış oldukları 3-2'lik galibiyet çok ama çok önemli. Tabii rakip kırmızı kart gördü. Ondan dolayı da karşılaşmayı kazandıklarını net bir şekilde söyleyelim. Çünkü Stuttgart ilk yarıda maçı domine etti. Belki 3-0 bile öne geçebilirdi. İzleyenleriniz vardır. Ben daha sonradan geniş özetini izledim ve önemli istatistiklerini çıkarttım. İlk yarıdan itibaren Stuttgart'ın Holstein Kiel kalesine çok fazla geldiğini söyleyelim. Holstein Kiel'i Allah korudu, öyle söyleyeyim. İlk yarı çok gol yiyebilirlerdi ancak kırmızı kart geldikten sonra Holstein Kiel şahlandı ve mücadeleyi kazanmayı başardılar. Tabii playoff durumları biraz zormuş gibi gözüküyor ama sonuna kadar zorlayacaklar belli. Bu maçta göstermiş oldukları performans bizlere bunu söyledi. Karlsruhe Bochum maçıyla alakalı da ben katıl butonundaki değerli dostlarıma liste şeklinde veriyorum maçları. Karlsruhe Bochum maçından bir beraberlik beklentimin olduğunu doğrudan söylemiştim. Yine tekli şekilde karşılaşmayı değerlendirenler tekli kuponlarında kazanç elde ettiler. Mücadele beklediğim gibi geçmişti. Şimdi acaba iki takımda da hücumda eksikler var. Zaten daha önceden de vardı. Acaba bu iki takım birbirine gol atabilir mi sorusu geldi benim aklıma. Çünkü dediğim gibi Holstein Kiel moralli bir şekilde geliyor. Bochum'un da puan alma ihtiyacı var. Kesinlikle bu karşılaşmayı da kazanırlarsa çok rahatlayacaklar. O yüzden ben iki takımın da bu karşılaşmada rahat bir şekilde oynayacaklarını, oldukça hücum futbolunu benimseyeceklerini düşünüyorum. O yüzden mücadelede yine ideal kuponlar için yapılması gereken tercih bana göre karşılıklı gol var olacaktır. 1.38 şeklinde oldukça düşük bir oranı var ama ideal kuponlarımızda, kombinlerimizde kullanabileceğimiz bir karşılaşma. Son mücadelemize geçelim isterseniz. Saat yine 19.30'da oynanacak ve Bundesliga 2'den bir karşılaşma. Hannover evinde Karlsruhe'yi ağırlayacak. Hannover geçtiğimiz hafta bizleri çok çok mutlu etmişti. Handikaplı kazanır dediğimiz karşılaşmayı rahat olmasa da ikinci yarıda göstermiş olduğu performansla birlikte kazanmayı başarmıştı Hannover ki işte penaltılar da biraz karşılaşmada konuşmuştu. Karlsruhe'de Bochum karşısında berabere bitirmişti mücadeleyi, tam beklediğim gibi geçmişti. Nazar değmesin, Bundesliga 2'de de çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Umarım aynı şekilde devam eder çarşamba günü de. Ben bu mücadeleden oldukça yine tempolu bir mücadele bekliyorum Hannover'den dolayı. Bunun nedeni Osnabrück karşısında Hannover'i çift santrafor görmemize rağmen orta alan oyuncularının kanat ortalarında çokça ceza sahasına gittiğini gözlemledim. Ben bilmiyorum Osnabrück'e göre mi böyle bir taktikle oynadılar ama ondan zaten çok gollü bir karşılaşma oldu, pozisyonlu bir karşılaşma oldu. Yine bu karşılaşmada da aynısı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Karlsruhe'nin kazanması gerekiyor. Yani tüm riskleri Karlsruhe'nin alması gerekiyor. Düşme hattındalar, 28 puandalar, 1 puan bile yetmeyecek bu karşılaşmada Karlsruhe'ye. O yüzden Karlsruhe de çok fazla ileriye çıkacağından dolayı ben Hannover'in önemli gol silahlarıyla birlikte mücadeleyi kazanabileceğini de düşünüyorum. Gollü bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum ama sadece 2.5 gol üzeri alacağım. Bu mücadelede ideal kombine yapacağım kuponlar için. Onun dışında tekli olarak işte biraz Riskli gruba girebilecek, yani Düsseldorf'la birlikte riskli gruba girebilecek bir karşılaşma. MBS 2 zaten 2,5 gol üzerinde Hannover galibiyetini değerlendirirseniz oldukça yüksek bir orana sahip olacaksınız. Eğer bu şekilde karşılaşmayı değerlendirirseniz 2.25 şeklinde oran alacaksınız. Mesela aklımdan geçen üçlü bir kombin var. Yine farklı kombinler de çıkartmaya çalışacağım. 1-2 tane daha. Çarşamba günü çünkü 3 tane kupon yapılırmış gibi gözüküyor. Leipzig galibiyeti ilk maç olabilir. İkinci karşılaşma Hoffenheim Köln karşılıklı gol var mesela, çok güzel ve Bochum Holstein Kiel mücadelesi yine karşılıklı gol var şeklinde değerlendirilebilir. Oran az geliyorsa eğer yine benim söylediğim, benim yorumladığım karşılaşmalardan aklınıza yatanlar varsa yanına dörtlü, beşli şekillerde denemeler yapabilirsiniz. Ufak mislilerle tabii ki de bu hatırlatmayı da yapayım. İzlediğinizden dolayı ve dinlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Like'larınızı kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. İnanılmaz fazla bir ilgi gösteriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizim de ümidimiz tabii ki de karşılaşmaların hepsinin gelmesi ve herkesin her karşılaşmadan kazanması ama tabii imkan olmuyor. Birçok karşılaşma yorumladığımızdan dolayı her zaman tutturmamız %100 olamıyor ama yine öne çıkarmış olduğumuz karşılaşmalarda umarım başarı sağlarız diyelim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Salı günü videomuzu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. İsterseniz salı ve çarşamba gününden böyle ufak takipli kuponlar yaparak gününüzü zevkli bir şekilde geçirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. DLive canlı yayınlarımızın da devam edeceğini söyleyelim. Bunun için Instagram'ı takip etmeniz gerekiyor. Oradan sizlere haberleri veriyoruz. Açıklamalar kısmında da Instagram adresimizi görebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.